Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Building Craft'ta kardeşimle farklı bir şey oynuyoruz. Yani farklı bir yarışma yapıyoruz. Böyle kendimize bir tane ev tasarlayacağız. O evle birlikte hayatta kalmaya çalışacağız. Böyle birkaç gün oyun gününe göre böyle birkaç hafta oyun haftasına kadar böyle.
Çok uzun kalmayacağımız kesin ya.
Yani yemek kaynağımız bitene kadar yaşayacağız işte. Yemeğimiz bitene kadar. Öyle. Zeynep en fazla iki sandık dolusu yemek stoklayabilirsin ha, haberin olsun. Tamam mı?
Hmm.
En fazla iki sandık dolusu. Onun haricinde ne yaparsan yap. En fazla iki sandık dolusu stoklayabilirsin. Öyle işte, ben 20 bloğa 20 blok yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tamam. Yeniden kontrol etmek amaçlı sayıyorum.
Ben de madenin yanına yaptım.
İyi, aferin. O madene giremezsin ha, biliyor musun?
Niye?
İşte evinden dışarı çıkamazsın. Reklam girme. Reklam girecek gibi bende. Öyle bir his var. 2 dakika durduruyorum videoyu. Neyse girmedi, boşver. Bir an reklam girecek zannettim.
Oyunun kötü yanı işte.
He ya, Wi-Fi açıkken bu oyun oynanmıyor. Birlikte hiç oynanılmıyor bu oyun. Reklam giriyor. Tek kendim oynadığında Wi-Fi'yi kapatacaksın. Hep internet donuyor ya.
Evi tamamladıktan sonra yeniden videoyu başlatacağım. Böyle bir dakika durduruyorum videoyu.
Bakın.
Evet arkadaşlar merhaba. Evimiz tamamlandı. Eski evimi hiç sevmedim. Yani çok büyük oldu. Onu tasarlamak biraz zor oldu. İşte son hali eski evimin. Böyle yeni ev yaptık kardeşimle birlikte. Onun da eski evi koskocaman olduğu için o da yapıp vazgeçti. Kendisi burada. Tipsiz tipsiz ev yapıyor. Şşt, tipsiz.
En son çok kesin.
Bak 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 bakayım bana tipsiz. Şşt, bana bak. Aa. Böyle yeni evler yaptık işte. En yeni kendime eğlendireceğim bir şey yaptım böyle. Dispenser yaptım. Biraz işkence oluyor ama yine de eğlenceli. Böyle. Bunları öldürdükçe ben de bunların etlerini topluyorum. Hem bedava et topluyorum. Hem de eğleniyorum. Böyle. Bu köprü ticaret köprümüz. Birbirimize malzeme verip ticaret yapıyoruz.
Benden habersiz yaptı köprüyü.
<laughs> En fazla bir tane sandıkta gizleyebiliyorsun, tamam mı malzemelerini? Hadi iki tane sandık. Tamam. En fazla o kadar. İki sandık dolusu yemeğin olabilir. En fazla. Bak, en fazla. Stok yemeğin. Daha bunun hiç yemeği yok. Ha ha ha. Aa, fakir fakir ha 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 ha, fakir fakir. Benden daha kötü eşyaları ha ha ha. Hihihihi. Adam zeki, çalışıyor çalışıyor. Okumak için kitaplık bile yaptırmış ya. Oraya ne yapacaksın? Tarla mı yapacaksın? Bence tarlayı alt kata yapman daha mantıklı olur.
Lan çık.
Aa, tamam.
Abi.
Ben yumurta yapıyorum sana. Tamam, yardım ediyorum ben.
Bekle az orada.
Fark ettim mi? 2 saattir reklam girmedi. Ama oyun dondu. Oyunum dondu. Yine dondu.
Uhu, kafama yumurta yağıyor. Pıçık pıçık aa, kafamda patlıyor. Kafamda ne oldu?
Ya. Horozlarımı havaya attın. Ya bir çık şu evden ya.
<laughs> Tamam ya. <laughs> Yapma.
Ya elini kıracağım.
Yapma. Yan yana şu anda saçımı çekmeye çalıştı. Al sana pıçu. Tamam tamam.
Sen istedin.
Tamam tamam. Sakın öyle bir şey yapma. Eğer oyu patlat var ya. Ha, ineklerim öldü canım, bir şey olmaz. Ben de sandım bir şey yapacağım. Ne yaparsan yap, Allah Allah. İnekleri öldür istediğin gibi.
Hı, etlerini de alayım.
Al. Afiyet olsun ya. Allah Allah, kardeş değil miyiz?
Hı.
İyi kardeş değil miyiz yani?
Hiç yani.
Aa,
Kendisi benim evimi parçalasın.
ne ya.
Parçalamadım bir kere, ben sana yumurta çıkarttım yani.
Ya illa ki bir telefon aldıracaklar bana ha. Ben bu camı niye açtım?
Şey.
Arkadaşlar evimiz tamamlandı. Evet. Böyle bir evimiz. Rengarenk kıyafetlerim. Kardeşim tabi bilmiyor rengarenk nasıl kıyafet yapılır diye. Tarlam. İlk tarlam. İkinci tarlam. Üst kattaki.
Ne haber dayı dayılar.
Kardeş.
Dur evimi ben tanıtacağım.
Oo, üst kata. Oo, üst katı sandık yeri yapmış. Oo. Oo, oyunum dondu.
Çalıma değil.
<laughs> Ne? Girdim içeri.
Abi rahat dur.
Oo, sandığa bak. Elmaslar elmaslar var. Mesela.
Çık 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 çık.
Dur la, dondu dondu, çıkamıyorum. Çık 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 yapıyorsun da. Dondu, vurma vurma. Vuramazsın zaten. Oo, güzel yerim varmış. Kardeşimin evi daha büyük. Benden ama bende eğlenecek daha çok yer var. Aa, çok boş yerler var. Birbirimize ticaret yapabiliyoruz abi, haberin olsun Zeynep. Tamam mı? Böyle birkaç tane blok karşılığında ya da yemek karşılığında.
Çık.
Evet arkadaşlar, böyleydi. Şimdi benim evimde gizli bir yer göstereceğim size. Aşırı güzel bir yer. Çok çok güzel bir yer.
Benim evimde de gizli bir yer var ama hiç kimse bilmiyor.
Benim evimde de var.
Benimkini ama hiç kimse bilmiyor.
Neyse, benimkini de hiç kimse bilmiyor. Bir arkadaşlar biliyor.
Ben seninkini bulurum.
Bir arkadaşlar biliyor o kadar. Evet arkadaşlar böyle. Benim evim.
Ama benimki aşırı gizli.
Benim evim böyle işte. Bakın arkadaşlar, Türk bayrağı var yerde. Halılardan Türk bayrağı yaptım. Televizyonum, saat, pusula falan. Boş boş canım sıkılınca.
Gizli yerini bulayım mı?
Hayır, sakın öyle bir şey yapma, seni öldürürüm.
Gel Bir kazacağım.
Seni öldürürüm bak. Hile yazarım, kill Steve yazarım, ölürsün bak. İkimiz de ölürüz. Benim adım da Steve ya. Evet, televizyon izliyorum böyle boş boş durup. Tamam, böyle edelim. Envanterimi boşalttım. Oyuna yeniden başlayacağız. Sıfırdan böyle. Sadece bu evlerde yaşayacağız. Dışına çıkamayız bu evlerin. Hiçbir şekilde.
O inek buldum, öldüreyim hemen.
Yasak. Ne?
İnek buldum.
Seni döverim. Benim eneğim öldü.
Senin evinin arkasında.
Hayır.
Aa dondu, inek dondu, inek dondu.
Benimki de dondu.
Oh my god. Hareket etti. Ölmüyor ama. Ölmüyor.
<laughs> Dondu.
<laughs>
Oha, benim tablet dondu.
Allah'ın sevgili kuluymuş.
Zeynep tablet dondu.
Ben de hareket ediyorum ama inek ölmüyor.
Zeynep acil oyundan çık.
Tamam da adı girmem.
Çık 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 çık. Hayır. Bir daha gireceğiz.
Kim demiş? Kim demiş? Kim demiş? Kim demiş?
Evet, hafızam dolmaya başladı.
<gasps> Şarjı
Kaç? 10.
29.
Oha.
8 59.
Ha.
52'ymiş pardon.
Tamam arkadaşlar, 10 dakikamız var.
<laughs>
Tamam. Şimdi yeniden gir oyuna Zeynep. Survival yapıyoruz bu sefer. İnşallah havada uçmuyorsundur. Uçuyordun değil mi? Evet, uçuyordun. Reklam girebilir, o yüzden durduruyorum. Evet arkadaşlar, Survival'a geçtik ve canımızın sıkılmaması için boş boş işler yapacağız. Acaba ne yapsam?
Canım sıkılıyor.
Canım şimdiden sıkılmaya başladı var ya.
Ben de oynuyorum çıkacağım biraz önce.
Ama birazcık vakit geçiriyorum.
Uf, çok sıkıldım.
Evet, ben de şimdiden sıkıldım biliyor musun?
<laughs>
Hiç Minecraft bu kadar sıkıcı olmamıştı lan.
Boş boş.
Vallahi bu kadar sıkıcı olmamıştı.
Neyse, Allah'tan evim güzel.
Tamam, ben senin ev... Yok lan.
Yoksa benim evim seninki gibi olsaydı böyle ezik ezik.
Ya benimkinde daha çok şey var. Daha eğlenecek şeyler var. Ben tarım yapacağım, bana ne ya. Sıkıldım. Harbiden şimdiden sıkıldım. Bu nedir arkadaş ya?
Gelin lan tavuklar buraya.
Ne yapsam ki bilmiyorum. Minecraft'ta boş boş canım sıkıldı, ne yapsam bilmiyorum.
Ben gizli yerime gideceğim. Arklar benim gizli bölmem var. Şu an abimin bile haberi yok. Ve çok güzel bir gizli bölme.
Benim oyun dondu biliyor musun?
Görseniz bayılırsınız. Oradan çıkmak istemez.
Ya tablet yine dondu. Hı, tamam. Bekle.
Susamış.
Ben hafızayı boşaltıp geliyorum Zeynep. Neyse arkadaşlar, oyun geri geldim.
Hı, aa.
Zeynep, seninle büyülü elmayı karşılığında ticaret yapayım mı?
Hayır.
Evet.
Ne yapacağım ben büyülü elmayı?
Yersin.
Bende de var. <laughs>
Sen aldın, ne ara aldın lan onu?
Ben ne bulduysam aldım.
İyi halt becerdin.
Ayağını çek, ben de varım.
Aa, ok almayı unuttum ben. Seni oklayacaktım güya.
O canıma değsin. <laughs> Beni bulamazsın zaten. <laughs> Ben gizli yerdeyim. <laughs> Sen benim evime mi geldin?
Ben seni bulursam ne vereceğim bana?
Sen benim evime mi geldin? Ben seni öldürürüm çocuk çocuk.
<laughs> Ya diyor.
<laughs> Sen benim evime mi geldin?
Benim hafızam doldu.
Evimden çık, ben seni öldürürüm yoksa.
Benim oyun dondu ya az arkadaşlar. Birazcık hafızayı boşaltıp geliyorum.
Bulamazsın.
Arkadaşlar sorunu çözemedim. Oyun donuyor. Bu bölümlük bu kadar olsun. Sorunu çözünce diğer bölüme geçeceğim. Hadi bay bay.
Haftaya.